Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Orijinal Geometri Soru Bankası'ndan sizler için seçtiğim sağlam bir soru çözeceğiz. ÖSYM tarzında ve sınav ayarında bir soru. TYT ya da AYT hiç fark etmez, tam sınav tadında bir soru diyorum. Yukarıda farklı renklerde özdeş ikizkenar üçgenlerin bir köşesi ve bir kenar çakışacak şekilde birleştirilerek bir desen yapılmıştır. ALHFD noktaları ikizkenar üçgenin tepe noktalarıdır. HC doğru parçası ile AG doğru parçasının kesişimi M noktası ve ABC noktaları doğrusal olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar altını çizdiklerime dikkat edin ki her zaman söylediğim gibi sorudaki veriler size mesajdır ve çıkış noktasıdır. Bu bir soru tarzı aynı zamanda. Bu tarz soruların mantığı özdeş ikizkenar üçgenler kullanarak birleştirilmesi, bir kenarları çakışacak şekilde birleştirilmesi. Kesip birleştirme şeklinde de olabilir bu arkadaşlar. Ve bu olay sizi nereye götürecek? Eşlik benzerliğe götürecek. Arkadaşlar eşlik benzerlik aramanız gerekli bu tarz sorularda. Dediğim gibi mantık zaten özdeş ikizkenar üçgenlerin kullanılıyor olması. Peki hocam diyorsunuz, bu eşlik benzerliği bir soruda nasıl yakalayacağız? Onu da söylüyorum arkadaşlar. Şu altını çizdim ya bakın, HC AG doğru parçalarının kesişimi M noktası. Yani şu HC ile üzerinden geçerek de göstereceğim. GA doğru parçalarının kesişimi M noktası ve buradaki açıyı istiyor bizden. İşte bu verilenleri mutlaka önemsememiz gerekli ki eşlik benzerliği ararken de arkadaşlar bu uzunluklar o üçgenlerin, yani eş benzer olacak olan üçgenlerin herhangi bir kenarı olmalı. Tamam mı? Anlaştık bu noktada. Olay bu bakın. Şimdi o zaman açılardan başlayalım. Öncelikle bir açılardan yürüyelim bakalım. Taban açıları alfa kadar olsun arkadaşlar ikizkenar üçgenleri. Dolayısıyla şu açıların her biri alfa kadardır değil mi? Ve burada bakın kaç tane alfa oldu toplamda? 5 alfa. 180'e eşit mi? Eşit. Doğru açı olduğundan dolayı ve buradan da kaç geldi? 36 derece geldi. Keşke burada alfa yerine beta koysaydık arkadaşlar. Yani şu anda fark ettim. Alfayı zaten istiyor bizden. Neyse, devam edelim. Her bir açı 36 derece. Ben bu alfaları siliyorum şimdi ve onun yerine de sayısal değerleri yerleştiriyorum. 36. Bunların her biri 36 derece oldu. Peki arkadaşlar şimdi gelelim kenarlara. Öncelikle bir eş olan kenarları şöyle bir gösterelim bakın. AB kenarıyla NA kenarı birbirine eşit mi? Eşit. Tamam. Başka sonra devam ettik. BL kenarıyla BH kenarı, sonra BF kenarı ve BD kenarı. Bakın bunların her biri birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Şöyle arkadaşlar ben ilk soldaki üçgenin BA kenarını alıyorum ve maviyle gösterdim onu. Şimdi bu ikizkenar üçgenlerin ikiz olmayan kenarına bakalım. Yeşille gösterdim. Arkadaşlar bakın BN, sonra BK, BG, BE ve de BC bunların da her biri birbirine eşit. Yani uzun olan kenarı yeşille gösterdim. Kısa olan kenarı da maviyle gösterdim. Bundan sonraki olayımız eş benzer üçgenleri yakalamak. Neye dikkat edecektik? Şu GA uzunluğuyla HC uzunluğu yakalayacağımız eş benzer üçgenlerin herhangi bir kenarı olmalı demiştik. Şöyle bir şekle dikkat edin ve şekil üzerinde bakışlarınızı üçgenler üzerinde odaklayarak yoğunlaştırın. Hangi iki üçgeni almalıyım ki eş benzer üçgenleri yakalayabilelim? Kalemimi takip edin. GA uzunluğu kırmızıyla göstermiştik. Sonra AB uzunluğu kısa olan kenardı ve bu ikizkenar üçgenlerin en uzun kenarını da yeşille göstermiştim. Dikkat diyorum arkadaşlar, bakın şu üzerinden geçmiş olduğum GB uzunluğu GHB ikizkenar üçgenin uzun kenarı değil mi? Evet, uzun kenarı. O zaman GAB üçgenine baktığımızda arada bir 108 derecelik açı var. Mavi kenar, yeşil kenar. İsterseniz harflendirebilirsiniz de. Yani mavi kenara A, yeşil kenara B diyebilirsiniz. O zaman buradaki BC uzunluğuna da ben B kenarı diyeceğim. Bu durumda bakın GAB üçgenine baktığımda bu üçgenin bir kenarı A, arada 108 derecelik açı var ve diğer kenarı da B. İşte bu üçgene benzer olan üçgen de artık çıktı arkadaşlar. Çünkü bu B kenarıysa ve HC uzunluğunu da biz kırmızıyla göstermiştik. O halde kısa olan şu maviyle göstermiş olduğum kenar HB kenarı. HBC üçgenine bakarsanız eğer A kadar olduğuna göre bu durumda HBC üçgeni de bakın arkadaşlar kenarlar A'ya B, aradaki açı da 108 derece oldu. Bu durumda bu üçgenler nedir? Kenar açı kenara göre eş ve benzerdir diyeceğiz. Soru da artık bitmeye yakın oldu. Bundan sonra alfa açısına ulaşmak için şu bulmuş olduğumuz eşbenzer üçgenlerin diğer açılarını bir harflendirelim. Mesela GAB üçgeninde ben bu açıya X demiş olsam, sonra diğer G açısına da Y demiş olsam, öyle olunca da bakın Y açısı A kenarını görüyor. O halde HBC üçgeninde de A kenarını gören açının ne olması gerekli? Y'ye eşit olması gerekli. Ve benzer şekilde B kenarını gören bu açının da X'e eşit olması gerekli diyorum. Artık arkadaşlar soru bitti. Üçgenlerin iç açılar toplamını alacağım. GAB veyahut da HBC hiç fark etmez. X artı Y artı 108 eşit 180 olduğuna göre X ile Y'nin toplamı buradan 72 gelir ve dikkat diyorum bakışlarınız nerede olsun? Şu alfa açısında olsun. Arkadaşlar MAC üçgenine bakar mısınız? Ve bu üçgende 2 iç 1 dış dediğiniz zaman görüyor musunuz X ile Y'nin toplamı bize alfayı verdi.
O halde istenilen alfa açısı 72 derecedir deriz. Doğru cevap C şıkkı olur diyerek işaretleriz. Ve bu soruyu da bu şekilde bitiririz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soru gerçekten çok sağlam. Başta da söylemiştim zaten, tam ÖSYM tarzı. AYT ya da TYT hiç fark etmez. Bir yıldız koyuyorum. Yıldızı sorular içerisine dahil ediyorum. Farklı soru tipleri, alternatif ve teknik çözümlerden haberdar olmak için bildirimlerinizi açık tutmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.